Selamun aleyküm. Tatlı yaparken yoruluyor musun? Bir kere seni kimsenin yormaya hakkı yok. Ben de yormayacağım. Söz. Sadece 3 malzemeyle çok eğlenceli bir tarif hazırlayacağız ve lezzetli. 2 su bardağı sütün var mı? Varsa şu kabın içine benim gibi sen de ekle. Sonra ocağın altını yak, o orada ısınsın. Şimdi gel yan tarafa. Yak bu ocağın altını kısık ateşte uygun bir tavada getir. Ve bunun içerisine yarım su bardağı toz şeker. Yani bir çay bardağı falan, tamam mı? Şekeri yavaş yavaş kısık ateşten sakın ayrılma. Tavanın sapından tutarak ara ara çalkala, şeker çözünmeye başlayacak. Yani karamelize olacak. Bak süt de orada kaynıyor. Kaynamaya başlayacak şimdi, az kaldı. Devam, devam. Ufak ufak gördün mü? Baya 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 gitti. Bütün beyazlıklar gidecek. Şekerimiz karamelize olacak. Yani kahverengi olacak. Oldu mu? Hiç beyaz kalmasın. Kalmadı değil mi? Kalmadı, süper. Süt de kaynamış olmalı. Fazla da kalmasın ocakta, yakarsın, tamam mı? Şimdi kaynayan sütü yavaş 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 karamele ekliyorum. Ve karıştırarak, sürekli karıştırarak içindeki şeker katılaştı. Lütfen korkma. O şimdi eriyecek. Eriyecek. Hiç pürüz falan kalmayacak. Bu işlemi kısık ateşte yapıyoruz. Hiç ayrılmadık kısık ateşten, tamam mı? İyice şeker kırıntıları gitti. Geldim bunu masanın üzerine koydum. Orada ılısın o. Şimdi bu kabın içerisine 2 tane yumurtayı bir kıralım. 3 malzeme demiştik ya. Bir pakette vanilin. Vanilinle 4 malzeme oldu ama. Yani çok zaruri değil ama yumurtanın kokusunu alsın diye kullanıyorum ben arkadaşlar. Onu bir çırpıştırdım. Şimdi bunu süte hazırlayacağım. Yani sütten 2-3 kepçe kadar yumurtayı ekleyip karıştırıyorum ve bunun tamamını eklerken aynı zamanda da sütü karıştırıyorum. Tamam mı? Yumurta iyicene dağılmış oluyor. Süper. Ama içerisinde pürüz yok gibi duruyor değil mi? Aslında var. Olduğunu şimdi göstereceğim sana. Hepimizin süzgeci vardır evde. Ay çay süzgeci bile olur. Yani bir şey olmalı, tamam mı? Şöyle süzgeçten geçiriyorum. Şimdi süzgecin içerisindeki pürüzleri gör. İşte bu. Bunları istemiyoruz, tamam mı? Ondan ayırdık. Şimdi bu yaptığımız ölçüyle 3 porsiyon çıkıyor. Bende de 3 tane böyle güzel kap var. Arkadaşımız hediye etmişti. Ona çok teşekkür ederiz. Isıya dayanıklı kaplar bunlar. Onlara porsiyonluyorum. Ağzına kadar doldurmamıza gerek yok. Sonra bunlara kapak olsun diye streç kullanıyoruz. İyicene sıkıştırmamız gerekiyor.
Sonra bunları pişirmek üzere bir tencereye kapların tam oturması gerekiyor. Sen hangi kapları kullanacaksın bilmiyorum. Hani dedim ya fırınsız yapacağız diye. Ben o adabı gösteriyorum. Kettle'da su kaynattım. Kapların yarısına gelecek kadar dolduruyorum. Göster şimdi, kaldırır mısın? Kaldır göster. Heh, bak bu kadar, gördün mü? Şimdi tencerenin kapağını kapatıyorum. Ocağın başına geldim. Orta ateşte ocağımı açtım. Şimdi kaynamaya başladı, saate baktım. Sadece 15 dakika pişireceğiz. 15 dakikada pişer. Pişti. Ocağın altını kapatıp kapları içinden elimi yakmadan çıkartıyorum. Bu streçler buhar olmuş. İçine su akmasın diye onları alıp başka bir kapak yapıyorum. Folyoyla yaptım. İyicene soğuyunca buzdolabına kaldırdım. Buzdolabında 5 saat beklettim. İyicene kıvamını aldı. Fındık almıştım. Onları kavurdum. Onu da üstüne koyacağım. Bak hiç düşmüyor. Yani doku gerçekten muhteşem. Bunu otur seyret. Hakikaten çok teknik bir şeydir. Çoğu aşçı bunu yapamaz. Yani sen bunu yap, bence fotoğrafını falan çek. Yapmak ne kadar kolay, gördün. Düşün ben yapabiliyorum yani. Ve lezzeti de gerçekten çok iyi. Fındık buna çok yakışıyor. İşte bu kadar. İnşallah beğenirsin. Saygılar.